Evet. Bir şey olmaz. Evet.
İki tane etmez mi? Üç tane yumurta kıralım ha.
Tamam, üç tane kıralım.
Ha mı?
Yeriz. Şimdi
Hı. Üç tane etmez, ben yumurta seviyorum.
üç tane yapalım o zaman.
Tamam üç tane yapalım zaten. Üç. Hı. Tamam. Şimdi bunları bu güzel. Elimizdeki imkanlarla. Güzel mi? Dur tuz koyalım.
Yanıyor mu bu? Yanıyormuş. Kapağı şuraya koymuşuz. Bunun altına koyabileceğimiz bir şey var mı?
Ben bez koyalım altına şurada.
Ben çok korkuyorum biliyor musun?
Sanırım.
Biraz şey olsun mu? Çok oldu. Patatesimiz çok oldu ama olsun. Hı.
Patates nasıl olmuş? Pardon. Patatesli yumurta.
<laughs> Ben beğendim.
Niye yemiyorsun o zaman? <laughs>
Hayır güzel de sadece patatesleri biraz pişmemiş gibi. Tabii bir öncekine göre kötü. <laughs> Yine yaparım.
Yok ya, yenir.
Sen beğendin mi?
Ben beğendim. Mecburen.
Hayır yağını az koyduk ya. Onu da senin yüzünden.
Ama bu böyle hava soğuk ya biraz. Çay çok güzel geliyor.
Dışarıda daha güzel keyif oluyor gerçekten çay. Köpekler gitmişler.
Hmm, gece çok vardı.
Gece hep onun sesine uyandım ben ama. Sen? Hiç uyanmadın mı onun sesinden?
Çok uyanmadım ben.
Hiç uyutmadılar ya beni.
Neyse biz yiyelim. Oo. Niye canlanıyor? Ee?
Ya niye gülüyorsun ya?
<laughs> Ellemesene hadi. Yapar gidiyor havru havru. <laughs>
Tam sana attım ama. Ya hayır ya.
Yok yok.
Neyse. Saçmalama.
Vallahi bilmiyorum. Bir, iki, üç, dört. Ben dört tane anca yaparım. <laughs>
Dur bak barbekü soslarına bak.
Nelere?
Barbekü sosu, barbekü sosu ne ya? <laughs> Barbekülerine bak.
Barbekü sosu. <laughs> Hayda su kaynamış mıdır?
Ender biraz kaynamıştır.
Hadi gel o zaman.
Ay ne güzel koktu. Gerçi normalde de makarna seviyorum ama böyle açık alanlarında daha fazla seviyorum seni. Çok sıcak.
Dikkat et. Şunları toplayalım.
Senin poşetin vardı, onlar nerede?
Ne poşeti?
Şunlar senin, şu benim. Şey senin. Neyse dur onları koyarım ben.
Dursun. Toplanıyoruz. Simge de kedilerle uğraşıyor. Nerede kedi?
Şuna bak, gel.
Bak şu.
<laughs> Gel.
<laughs>
Gel.
Karşımıza da bir tane karavan geldi.
Korkuyor biliyor musun?
Hatta iki tane. Hadi gel toplayalım.